Yunus Emre'nin Neyledi redifli ilahisi. Gönlüm düştü bir sevdaya, gel gör beni aşk neyledi. Başımı verdim kavgaya, gel gör beni aşk neyledi. Ben yürürüm yâne yâne, aşk boyadı beni kaane. Ne âkilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Akar sulayın çağlarım, dertli ciğerim dağlarım, şeyhim anu ben ağlarım, gel gör beni aşk neyledi. Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni, çok ağlattın güldür beni, gel gör beni aşk neyledi. Ben yürürüm ilden ile, şeyh sorarım dilden dile, gurbette halim kim bile, gel gör beni aşk neyledi. Mecnun olu ben yürürüm, ol yari düşte görürüm, uyanıp melul olurum, gel gör beni aşk neyledi. Miskin Yunus biçareyim, baştan ayağa yareyim, dost elinden avareyim, gel gör beni aşk neyledi. Yunus Emre'nin şiirlerinde gönül ve aşk en çok kullanılan kelimelerin başında gelir. Bu kelimeler insan sevgisinin sembolü durumundadır. Yunus Emre'nin ahlak anlayışı da insan sevgisi üzerine kurulmuştur. Tasavvufta aşk, Allah'a kavuşma arzusunun ifadesidir. Bu arzu Yunus'u kendinden geçirmiş, onu gurbet ellerde çaresiz bırakmıştır.
Allah'a kavuşma arzusu Yunus'un yüreğinde bir coşku halini almıştır. Bu coşku kimi zaman bir çağlayanı, kimi zaman bir fırtınayı andırır. Allah aşkı ile dolup taşan Yunus, nefsini tasavvuf yolunda eğitmek için diyar diyar gezmektedir. Allah aşkıyla yanıp tutuşan kişi bu ateşi söndürmek için çile çekecektir. Ne kadar çok çile çekerse o kadar Allah'a yaklaşacağını bilen Yunus bu dertten hoşnuttur. Dini tasavvufi Türk şiirinde Yunus Emre ile birlikte öğreticiliğin yerini içten ve coşkulu bir söyleyiş almıştır. İçten gelen bu coşkuyla Yunus şiirinde lirizmi yakalamıştır. Sade bir Türkçe ile söylenen şiirde yer yer 13. yüzyılın dil özelliklerini görmek mümkündür.